Tamam tamam. Onları da paketleyin güzelce. Aynen. Paketleyin, gönderin siparişleri. Bekletmeyin adamları. Balığa gidecek adamlar. Efendim? Evet, buyurun. Evet. İsim nedir abi? Bakayım. Kontrol ediyorum abi, bir dakika. Oğlum bu adamın siparişini niye çıkartmadınız? Nerede bunun siparişi? Ne demek unuttum lan? O değil mi o? Şu. O iki gün geçmiş. Görmedin mi? Senin yapacağın... Alo. Abi biz onu verdik kargoya da. Bu e, kargo buradan çıkarken kaza yapmış abi araba. Aynen kaza yapmış. Şimdi geri e, bu toplama merkezine dön- dönüyormuş da ben sana bugün aynısını çıkartayım, o bana geri gelir. Ben onu iptal edeyim, sana aynısını bugün çıkartayım abi. Bizlik bir şey yok yani. Biz verdik kargoya da kaza yapmış araç. Tamam tamam abi, eyvallah. Sağ olasın abi. Rast gelsin, eyvallah abi. Ya oğlum ne adamsınız ya. on numara yalancı olduk. on numara yalancı olduk sizin yüzünüzden ya.